Hoş gelip bizi yad eyledin. Bir de günüm oldu ki oldu da bizi yad eyledin. Meşhedi imam sen bize hoş gelip bizi şad eyledin. Bir de günüm oldu ki oldu da bizi yad eyledin.
Benim ilacım, doktorum, ondan sonra kefenim, her şeyimdir bu benim ya. Vallahi seviyorum. Ben müzik çalmadığım zaman hasta oluyorum.
Yorulmadın mı?
Yok, ben yorulmam, bu benim ilacımdır. Bu benim ilacımdır. Ben hastalandığım zaman, bunu çaldığım zaman hep gidiyor. Akşama otururum, meyi çalarım. Hanım da rahatsız oluyor bazen. Ama ne yapayım? Meyi çaldığım zaman hemen böyle gözünü yumuyor, rahat rahat yatıyor, biliyor musun? Ha, sabahleyin de müzikle kaldırıyorum. Akşam da müzikle kaldırıyor, yatırıyorum. Bu müzik çok iyidir. İnsanın kederini giderecek derecededir yani. Ninnemeni nemeni naye ninnaye ninnaye ninnemeni nemeni naye devrane dünyayı. Bu Kürt türküsü. Yer yerim de gelin dalıncak, apar beni götürür geh yarınca. Bu da terekeme. Türkmenlerin düğününe gidiyorum. Allah onların içine. Türkmenlerin orada değil baban rahmet sen ben bir şeyi çalsana. Türkmen havası. Türkmen havası da çalıyorum. Zazaların içine Zaza havası çalıyorum. Aa, ben Erzurum, Erzincan yaparım. Doğu'yu, Batı yapamam. Onlar zeybek vesaire şu bu titterim nana, titterim nana oynuyorlar.